Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine bir uzun video çekeyim istedim. Bu işlere bir türlü alışamadım aslında. Daha sık çekmem lazım. Biraz rahatsızlandım. Biraz da kolay bir şey değil video çekmek. Yani kendimi gerçekten çok zorluyorum. Ama bütüne gerçekten katkım olsun. Birileri bu tecrübelerimden veya öğrendiklerimden faydalansın diye çırpınıyorum. Bu videoyu özellikle detoks grubumuz için çekiyorum. Geçen hafta bir detoks grubu kurduk, bir haftalık. Menopoz sürecindeki hanımlar, 70-75 hanım beraber detoks yaptık. İçimizde bazıları muazzam başarılı oldular. 2,5-3 kilo verenler oldu. Derdimiz kilo vermek değildi. Mümkün olduğu kadar vücudumuzu ağır metallerden arındırmaktı. İşte biraz dinlendirmekti, şekerden, glutenden uzak kalmaktı. Süt ürünlerinden uzak kalmaktı. Bir hafta dahi olsa et ürünlerinden, hayvansal ürünlerden uzak kalmaktı. Bu şekilde vücudumuzu biraz dinlendirmek, biraz dediğim gibi ağır metalleri uzaklaştırabilmek ve toksinleri ayrıca bağırsaklarımızdaki bizi işte şişkinlik yapan, yoran bakterilerle bir nebze savaştık. Şimdi yani ben 900 gram verdim ama detoksun son 2 günü yani hastalandım ve ağırlaştım. Devam edemedim. İkinci detoksumuzu 22 Ağustos'ta yapacağız. Bir WhatsApp grubu kurduk. Oradan devam ediyoruz. Yani detoks çok basit. Çok böyle ağır bir detoks değil. Çok karışık bir detoks değil. Önemli olan çok su içmemiz. Günde 2 saat mutlaka yürüyüş yapmamız. Onun dışında protein tozumuz var. Bitkisel bezelye bazlı protein tozunu kullanıyoruz. Ve şekersiz badem sütü kullanıyoruz. Süt ürünlerini kestiğimiz için en azından protein tozuyla badem sütü bir arada hem besleyici hem de kas yapımızı tetikleyici. Detoksla beraber hayatımıza detoks grubuyla beraber kas bilincini, kaslı olmamız gerektiğine dair bir farkındalığı da soktuk. Maalesef menopoza biz genelimiz hazırlıksız yakalanıyoruz ve kaslarımız çok zayıf. Kas da bizi hem kemik erimesinde hem bağışıklığımızın yine güçlü olmasında hem menopoz sürecinde yaşayacağımız birçok semptomda ateş basması, gece terlemeleri, depresyon, anksiyete, panik atak, Daha aklıma gelmeyen çok şey konuşurken <laughs> neyse her şeyi unutuyorum. Bunların tamamında avantajlı olmamızı sağlayan bir unsur. Ben kadın doğumcuma ilk gittiğimde lütfen dedi bir kaslarını ölçtürelim. Kaslarımı ölçtürdüğümde şok oldum. 7 kilo kas eksiğim vardı ve iç yağlanmam %40 gibi bir şeydi. Tam hatırlayamıyorum şimdi, yanlış da vermek istemiyorum ama hatta diyetisyenim şaşırdı. Yani böyle bir vücutta ben bu kadar iç yağlanma beklemiyordum dedi. Kaslarım zaten içler acısıydı. Bir cihaza girdim orada. Bir ayda 1 kilo kas yaptım. O an yani bilincinde olmadığım için o kadar yaptığım kasın benim gözümde hiçbir şeyi yoktu, esprisi. Tabii aylar geçti. Kasları araştırmaya devam ettim. Ve hemen fitness'a başladım. Haftada 2 gün fitness yapıyorum. Bugün de var. Birazdan hasta olmama rağmen gideceğim. Yapabildiğim kadar ağırlık çalışıp evime geri döneceğim. Sizden de ricam bir gidip kaslarınızı ölçtürün. Kas yağ oranınıza bir baktırın. Yani sadece kiloluyum, işte 70 kiloyum, 3 kilo verdim, işte 65'e indim. Ya bu cümleler bizi ifade etmiyor. Bizim hedef cümlelerimiz şu olmalı. İşte bu ay toplam işte 1 kilo kas yaptım. İşte yaptığım diyette 2 kilo yağ verdim ama diyelim ki 1 kilo kas yaptım. Şu kadar kas oranım var. Kas oranımı bu kadar yükselttim. Yani kilomuzla değil de daha çok kas oranımızla konuşursak ve onu baz alıp kurgumuzu yaparsak bence çok çok daha başarılı bir hem menopoz süreci geçirmiş olacağız hem de doğru olan bu. Bir de şöyle, yani menopozla ilgili arkadaşlar çok fazla gerçekten zor durumdalar. Çok fazla zor durumda arkadaşımız var. Bu menopoz destek grubumuzda Facebook'ta kurduğumuz yaklaşık 9000 kadının olduğu bir grup ve gerçekten çığlıklar yükseliyor orada. Yani çok üzülüyorum çünkü ben de yaşadım. Çok şükür şu an çok güvenli bir alandayım ama her an başıma her şey gelebilir. Yani menopoz öyle bir süreç ki bir günün bir gününe, belki bir saatin bir saatine dahi denk gelmiyor. Yani arkadaşlara şunu söyleyeceğim. 60'lı yaşlar civarı menopoza bağlı bütün belirtiler kayboluyor. Biraz en kötü ihtimalle ne yaparsa yapsın bu belirtilerle hayatı zorlaşan arkadaşlara bunu söyleyebilirim. 60'tan sonra gerçekten bizi çok güzel bir hayat bekliyor. Biz sporumuzu yapalım, meditasyonumuzu yapalım, nefes egzersizlerimizi yapalım, hobilerimize yapışalım, yürüyüş yapalım, fitness'a gidelim, ip atlayalım. Yani Gerçekten ip atlayalım. Günde belki 1 dakika veya 5 dakika neye gücünüz yetiyorsa zıplayabilirsiniz de. Bunlar hep iyileştirici şeyler. İyileştirici şeyler derken o kadar çok şey var ki iyileştirici. Yani gerçekten yeter ki şöyle bir şifalanmak için etrafınıza bakın. Sosyalleşmek şifalandırıyor. Yani muazzam şifalandırıcı. Arkadaşlarınızla, çevrenizle, sosyal alanınızla irtibatta kalın. Kendinizi, eşinize mutlaka çok iyi anlatın. Çocuklarınıza çok iyi anlatın. Menopoz sürecinde yaşananları sadece menopozlular biliyor. Toplumda çok genel bir kanı var. Konuşulmuyor, utanılıyor. Yani menopoz grubumuzda bile çoğu paylaşımlar isimsiz paylaşılıyor ki kadınlara ait bir grup. Bunu da bence yavaş yavaş artık bir mücadelesini verip düzeltmeliyiz. Çünkü menopoz ayıp bir şey değil. Nasıl reglimizden geçmişten utandıysak şimdi de bizim yaşımızdaki arkadaşlarımız menopoz sürecinden utanıyorlar. Bence alın güzel bir madalya gibi göğsünüze takın. Biz çok bu madalyayı kazanmak için çok fedakarlık yaptık. Çocuklarımızı büyüttük, evliliklerimize yıllarca emek verdik. Annelerimize, babalarımıza. Biraz artık bünyemiz diyor ki ya biraz da bana bak, biraz da bana bak, hadi, hadi lütfen. İşte belki onun da çağrısı menopoz. Kendinize dönün, aynaya bakın, kendinizi sevmeyi öğrenmeliyiz, kendinizi sevin. Öz saygınızı artırın. Aile ilişkilerinize dikkat edin çünkü öfke patlamalarımız, anksiyetemiz, depresyonumuz, panik ataklarımız çok fazla. Eşlerimiz bunu kavrayamadığı için evlerde kavga çıkıyor. Boşanma oranları bu yaş civarı 45 yaş üstü enteresan bir şekilde artıyor. Kimsenin kimseye tahammülü kalmıyor. Belli anlamda nezaket, zarafet veya işte saygı sınırları aşılıyor. Bunları hep beraber farkındalıkla aşabiliriz. Yani bunu eşinize gerekirse bu videoyu izletin. Yani cidden zor durumdayız ve çok şükür eşim doktor ve bu konuda çok bilinçli olduğu için beni destekliyor. Eminim ki çevremde birçok arkadaşım bu handikapı yaşadı ve yaşıyor. Eşlerinize mutlaka menopozunuzu çok iyi anlatın. Ben Facebook'ta menopoz destek grubumuzda ben Harran Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmayı paylaştım. Orada PDF var. 300 kadın üzerinde bir araştırma yapılıyor ve bu araştırmada tam 300 kadının %80'i anksiyete, depresyon ve panik atak gibi maalesef belirtilere maruz kalıyor. Bu da Evliliklerimizi etkiliyor açıkçası, ilişkilerimizi etkiliyor, asosyalleştiriyor. Yapmayın, yani resim yapın, örgü, çiçek yetiştirin. Hepiniz yapıyorsunuz biliyorum, eminim. Ama bunları daha çok yapın, daha çok yapın. Bütün hayatınızı hobilerinizle işgal edin. Neyi seviyorsanız, neden en çok zevk alıyorsanız, yani günün diyelim ki 20 saatini boş verin, ona ayırın. Çünkü gerçekten eğlenmeye, neşeye, keyfe ve anlayışlı bir ortama ihtiyacımız var. Umarım bu yolculuğu çok güzel tamamlayacağız. 60 yaşına geldiğimizde hepimiz kaslı, çok güzel vücutlu, hepimiz iyi bir kas oranına sahip, hobileri olan, hayata tutunmuş, aynı zamanda çevresine katkısı yüksek, insanlara katkı sunan, sadece kendiyle değil çevresindeki ihtiyacı olan her insanla uğraşan, bunun için çaba gösteren kadınlar olalım. Çünkü biz paylaştıkça iyiyiz. Lütfen paylaşın. Hoşça kalın. Bu arada abone olursanız sevinirim. Bir türlü abone oranımız, sayımız artmadı. Daha büyük kitlelere ulaşmak istiyorum. Çok çaba sarf ediyorum. Desteklerseniz sevinirim.